Sizin hiç hocanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Hayır, kör olmadım ama. Ama birdenbire hayalete döndüm. İçim içime göçtü. Ayaklarımın altındaki zemin çöktü sandım. Ardımdaki dağ yıkıldı, üstümdeki gök kubbe çatladı. Kimi arayacağımı, kime taziye vereceğimi bilemedim. Kendime seslendim. Kendim kendime ses vermedi. Sonra yollara vurdum. Toplama beni dedim rastladığım bir tanıdığa. Toplama, bugün dökülmek benim hakkım. Etkilenmem sanıyordum. Ölüm göstere göstere geliyordu sonuçta. Gizlisi saklısı yoktu. Hem mübareğin kendisi de ölümü yolda bulunmuş inci kabul ediyordu. Onun için öyledir belki ama geride kalanlar için öyle olmuyormuş işte. Kilitlendim kaldım, dilim düğümlendi. Kimseyle konuşamıyor, sesimi tamir edemiyordum. İçime kapandım. Vaazlarından kısa kısa kesitler seyrettim. Dönüp dönüp son videolarını izledim. Jestlerine, mimiklerine, gözlerinin içine, ses tonuna dikkat kesildim. Hepsi birer anlam kazandı. Bir güvercin gibi titreyerek ötelere pervaz edeceğini biliyormuş. Talebeleriyle, dava arkadaşlarıyla, yaşadığı hicret mekanlarıyla, sohbet duraklarıyla vedalaşmış. Son defa bakarmış gibi bakmış baktığı simalara. Son namazını kılar gibi kılmış namazlarını, helallik almış herkesten. Halinde bir vedanın dinginliği, sözlerinde istikamet vurgusuyla, ömrün şu biten neşvesi tam olsun erenler, son meclisi cam üstüne cam olsun erenler, şükranla veda ettiğimiz camı fenaya, son pendimiz ahlafa devam etsin erenler diyerek göçüp gitti ruhunun ufkuna. Gün tahtından indi, gecede cülus şimdi. Kayıklar küreklerden azade. Oradaydım. Çoğu şeyi gördüm. Gurbetin çökeltisinde yıldızlar bir bir akıyordu. Şaşırdım. Gördüğüm düğün mü, hüzün mü?
Bir şair arkadaşım satırlarından fısıldadı. Şebi aruz. Yas yok, dualar avaz, eller, avuçlar pervaz. İnna ileyhi raciun. Nazdır biraz halimiz, biraz niyaz. Onu maviye bıraktık sonra. Yüzünde gül izleri, göğsünde lale. Maviler kucaklasın artık onu. Bir mavi sükun sarsın ve hep arzu ettiği üzere bu büyülü mavilikte veralar tüllensin. Ölmek en çok da güze yakışıyor deyip duruyordum. Bir güz günü gitti o bahar sözlüde. Bahçeler azalırken gitti ama yerle gök çoğalıyordu. Avazesini bu aleme Davut gibi saldı ve geride baki kalacak bir hoş sada bıraktı. İlk gençliğimden itibaren o sadayı duya duya büyümekle bahtiyarım. Şimdi dünyamı onu dinlediğim, onu okuduğum, onu düşümde gördüğüm zamanlar süslüyor. Direnmek hatırlamaktır biraz da demişti şair. Direniyorum işte. Dikişleri sökülmüş dünyanın terzisiydi o. Ömrü sökük dikmekle, teyel atmakla geçti. Gönül teyelcisiydi, şahidiz. Yükü mercandı, bir sengine yekpare acem mülkü feda edilen cinsten hani. Baharlar taşıdı karlı dağ başlarından, turfanda sözler söyledi söz pazarında. Tıpkı Rumi'ninkiler gibi cihana serpildi zümrüt sözleri. En bilinmez sözcükleri dudağının örsünde yumuşata yumuşata söyledi. Ezenlerin katında, erenlerin katında buymuş usulü söz söylemenin. Kış sonrası köpüren ırmaklar gibiydi sözü, coşkun ve taze. Yamaçlar boyunca kokusu yayılırdı. Barla'nın yamaçlarından yayılan kokular gibi. Bir şevk iklimiydi meclisi, Yesevi meclisleri gibi. Girenler atlastan birer cepken kuşanır, öyle çıkardı. Çıkıp da varıp insanlıklarına dokundular insanların. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek diyerek daldılar karanlığın bağrına. Meşaleleri meşalelerden tutuştura tutuştura ilerlediler. Az gittiler, uz gittiler, dere tepe düz gittiler, gül aldılar, gül sattılar. Gülden terazi tuttular, gülü gül ile tarttılar. Gönüller tamir etti, köprüler kurdular. Onca yol çiğnediler, fakat çiçek çiğnemediler.
Hülyalarımızı bir mavi sükûnun saracağını müjdelemişti o bahar sesli bize. Cennetlere atlıyormuşçasına masmavi ve aydınlık bir dünyayı temaşa ettirmişti. İnce ve mavi havasıyla tasavvur ettiği yarının dünyasının hisli, tatlı, rengin ve zengin olacağı ümidini yeşertmişti içimizde. Her gün, her gün daha da enginleşip derinleşen bir mavi ümidi vardı onun bizlere aşıladığı. Artık baykuşların her yandan ölüm marşları geliyordu. Bunu duymalıydık. Gecelerde hırıltı vardı, karanlık boğuluyordu. Öte yandan ufukta Levent boylu nesli cedid çoktan belirmişti bile. Unutmayın diye tembihlemişti bizi. Unutmayın kışın da biteceğini. Heyhat, kış bitmedi hala. Aksine iyice azıttı. Ama biz bekliyoruz. Biz bekliyoruz ve alimallah ölene kadar da sürse bekleyeceğiz o baharı. Hazreti Azrail bizi bulduğunda inşallah dilimizde yine bahar türküleri olacak. Göğü dolduran bir sestir o türküler, bir avazdır. Şimdi gök boşaldı belki, kuşun yalnızlığı arttı. Bahar seslimiz sustu, ırmaklar durdu bir an. Canı çekildi sözcüklerin, kurudular. Tüm sesleri toparlayıp gitti ama ne gam. Şairden haber aldık biz. Rüzgar ve tüy uçmayı öğrendiğinden beri gökyüzü, gökyüzü buluşturur göçmenleri. Biz buluştuk, daha da buluşacağız. Sil baştan yürünmez karanlık. Hiç şüpheniz olmasın. Gün olur, bir taze bahar kurulur, gül olur. Gözlerden uzakta bir dal doğrulur da yenilir bir zarif kardelene kış. Çok sürmez yeni bir anka doğar ve daima yeniden başlar yolculuk. Bir de bakarsın, bir de bakarsın buzların bağrına gökçek bir bahar kurulur. Yarışır damlalar sanki, sanki düğündür. Yüzler güler, yürekler de ürperir. Gülme günü kalbim işte bugündür. Bir daldan binlerce başak boy verir. Ne demişti bahar seslimiz? Gün döndü, mevsim tomurcuk çağında. Bir bilsen ne mavi günler doğuyor. Bir bilsen ne mavi günler doğuyor.